Zhangjianihao Hack'te Almanya Amerika Birleşik Devletleri karşısında. Hemen bilgi ekranı üç diyor. Ne ayak lan üç? Müller vari bir kalecileri var sanırım. Öyle bir şey yazıyor ama. Yok, Fire Shoot'tan bahsediyor sanırım. Neyse bir şeyler anlatıyor ama anlamadık. Japoncamız olmadığı için. Şifreyi isteyen kardeşler için paylaştım. Evet hemen şey yapalım. Bu takım üç beş iki ile şey yapılabilir mi? Müller'e bir bakalım. Müller güzel. Müllerci de. Dur bakalım üç beş iki başladık. Sonra devamını getiririz. Hemen yorumlarınızı okuyayım. Şöyle Schneider'la. Bir kardeşimiz abi sen neden Almanya'yı seçmedin demiş. Kardeşim bu seçimle alakalı bir şey değil. Önüne takımlar geliyor. Yani öyle diyeyim. İki kere yorum yapmış. Bir kardeşimiz efsane maç demiş. Eyvallah. Eyvallah kardeşim. Güzel maçtı hakikaten geçen maç. Abi bir maçına Wakabayashi World Youth'ta önce Hollanda'ya karşı falan filan yok ya. Öyle bir şey yok yani. Bu bildiğin maçta oluyor ama o pek söz edilen bir şey değil yani. Yani Wakabayashi'nin elinin nasıl sakatlandığı tam olarak bilinmiyor. Şöyle bir yok yok. Sakin ol Epik. Yani bir kardeşimiz demiş ki abi bir şey soracağım. Can Hick'in hack'ini bulamıyorum. Tsubasa T R nokta net'te. Yanılmıyorsam onu zaten yakın zamanda G-Max linkini güncelledi. Hatta Rise of New Champions vari bir hack de yaptığını hatırlıyorum yani. Onun için bir çalışması videosu vardı. Bakabilirsin. Onun konusuna da yazabilirsin kardeşim. Ne oluyor lan? Geldik buraya gene. Bir kardeşimiz Almanya bayağı iyi demiş. Yani aynı kardeşimiz demiş herhalde. Evet. Şöyle biraz şut. O şut varmış. Şöyle yapalım. Takım geriye düştüğü zaman maalesef Schneider sinirlenmeyecek. Yani işte bir rakip takım kısı. Bu ne lan? Bu Batman'le Flash'ın müziğine benziyor. İlginç. Yani rakip takımdayken çok güçlü, bizdeyken hep avucumuzu yalıyoruz maalesef. Niyeyse. Tüm oyuncularla kaleciye birebir de şut çek. Nadir de olsa Kaltz gibi oyuncularla gol atabilirsin demiş. Yani bu taktik zaten bizim tüm taktiğimizi oluşturuyor ama arada böyle manyaklıklar da yapmıyor değilim. Biliyorsunuz tabii beni. Çak bakayım fire'ı. O non-fire vuruyor. Lan normal vursaydım belki gollü be. Schneider yaptığın iş iş değil kardeşim. Ha bak. Offside al. Al. Puh lan sıfatına.
Nadir de olsa Kaltz gibi oyuncularla ceza sahasında gol atmam mümkün. Temkinli oynaman faydalı falan. Aynen. İsveç'e fıstıklı baklava borçlusun. Yani borçlu olayım da kardeşim. Şu zaten korona bitsin. Tüm mahalledeki çocuklara çikolatalı gofretle meyve suyu ısmarlayacağım. Yapacağım bunu yani, kafamda var. Her bittiğinde üzülüyorum. İki maç yapsan olmaz mı abim? Yani kardeşim ben on maç da yaparım ama bir yani çok tad alamayız. Çok erken biter. Sindire sindire oynamak daha mantıklı. Diğer bir husus yani render ve yüklenme süresi çok çok uzun sürüyor. Yani şunu bile işte kaç dakika atıyorum yirmi dakika üstü oldu mu çok daha uzun zamanda yükleniyor yani. Tüm gece telefonda açık bırakıyorum ki yüklensin diye. Hatta olmuyor, bazen öğleye kayıyor. Düşün yani. Türk taktiğiyle pent kazandı demiş. <laughs> Penaltı kazandı. Muha. P S P güzel cihaz demiş. Hala oyun yapanlar var ama çok uçuk fiyat istiyorlar. Valla Japon geliştiriciler falan yapıyordur, bağımsızlar. Onlarca yani Sony falan desteğini çekti çünkü P S P'den. seksen milyona mı ne yakın şey satmıştı. Yani. Yani evet işte nedense o muhabbetler var ama inşallah sağlam birine denk gelirsin. Güzel bir P S P bulabilirsin. Valla ben kırık alınmaz taraftarıyım PlayStation üçün ve P S P'nin de ama tabii siz bilirsiniz. Hmm, ilginç. Bir kardeşimiz bu seride izlediğim en iyi maçtı demiş. Bu kez şans değil, bilgi birikim. Bu kim lan? Taktik hepsi on üzerinden on. E, eyvallah. Eyvallah kardeşim. iki sıfırdan sonra maçı çevirmekte kaliteyi. <laughs> Eyvallah kardeşim. Eyvallah. Kendi mahallede. <laughs> Vay be. Kendi mahalleden çekmenin her şut galibiyete bir adım daha yaklaştırıyor demiş seni. Eyvallah kardeşim. Müller yakada. Oo. Menü açıldı. Nintendo D S olduğu gibi keşke P S P'de Tsubasa'da oyunu olsa. PlayStation bir oyununu oynayabilirsin diye biliyorum ben. Linkini güzel bulursan. Bir kardeşimiz P S P oyunlarını yazmış. Güzel. Vallahi aklımda zaten birkaç tanesi ama ben özellikle Lord of Arcana ile Mak'ı çok seviyorum. Onlar çok pek bilinmiyor aynı zamanda. Mesela Aa dur lan. Kals'ta şeyin kombisi vardı. Kals'ı altı numaraya almış enayiler. P S P'de teker oynanmaz. Tuşlar pert olur. Bu Zhangjianihao nasıl kuruluyor demiş. Ya kardeşim biz hepsini anlattık ama ne diyeyim ki artık. Yani oyun Tecmo yazısını gördüğün zaman save alacaksın. Olay bundan ibaret. Ondan sonra save'den bir sıkıntı olursa girersin. Güzel oynuyorsun dostum demiş. E, eyvallah kardeşim eyvallah. Yani bakalım gol olacak mı?
Yes! Güzel. Yani güzel oynuyorsunun üzerine bu gol tam böyle tasdikli oldu. Böyle noter damgası aldık. Bir kardeşimiz de dakika vererek ses güldüm demiş. Ama o Kamil'i durdurmak çok zor. Ya kardeşim. Ya durdurduk işte ya. Allah tokatladık geçen maç. Bu maçta bizde. Eski düşmanlar dost olabiliyormuş demek. Ver lan topu bize. Yani Amerika Birleşik Devletleri de yeni başkanını seçiyor. Kim oldu bilmiyorum ama o tur ikisi de birbirinden beter be. Gerçi Amerika Devleti bildiğin senatolarla yönetiliyor. O yüzden çok da tanı. Oha! Michael mı lan bu? Yok. Yani şeydeki Michael, C T üçteki gülmül muhabbeti falan. Dur bakayım ya, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Gel bakayım kardeşim. Kaç kişi var lan bunlarda? Özel. Dur. Özelse genel olmasın. on numara, dokuz, on bir numara, sekiz. Aynen şeyde özel. Falan filan falan filan. Şşt, Karl yardır lan Mürsel. Oğlum normalde hızlı değil miydi lan? Bu herif benim canımı okuyordu lan. Ya işte oyunun bu özelliğini sevmiyorum kardeşim. Yani bendeyken kestane, rakipteyken efsane, böyle olmaz. Hak, hukuk, adalet nerede? Oo. Müzik değişti. Dur, offside'e düşür. Saf çocuk. Dalın Tellioğulları. Brolin var bir oyuncu var demiştim ya. Uçtu enayi. Ulan belki gör, sıfatını gördük ama neyse. Yani demek ki görülmeye layık bir sıfatı yokmuş yani kardeşim. Yapıştır Kaltz kardeş. Tın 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 tın. Müzik efsane yalnız var ya. Öyle güzel müzikler var. Oh yeah. Acaba nasıl bir şut? Gel bakayım. Nasıl bir şut lan bu? Ben daha takımı kullanamadım ha. Hep lafa daldık. Şimdi belalar operasyonda. Hastalığı da ufaktan e, atlatmanın verdiği garantiyle Şimdi ne yapsak ki? Yok, versem offside olur. Şöyle bir ver kaçta şuradan sıyırmam gerek. İndir. Kapelloman. Bu herif Hamburg'da da oynuyordu ve şimdi biz kullanıyoruz. Güzel olmuş bu yönü oyunun. Sidewinder. Be hayvan ol hayvanı. Özel şut orada özel bir enerji harcanıyor. Herif kaybettiği topu kap kazanmaya çalışsa da bir alta yaramadı. At pası offside olsun hadi. Hakem offside o, değilmiş, pardon pardon bir dakika. Çok yanlış oldu hakem. Yani yanlış yönlendirmeyelim. Yardır Mürsel. <laughs> Almanya'nın en karizma dönercisi. Tam bir bela. Yani kardeşim birebirdeyken de şey yapıyor. Şöyle bir şey yapsak. Ulan bu sefer offside. Bunlar nasıl işler moruk ya? Aynen offside'e kalacak. Metza. Ulan hepsi mi offside olur bir adamların? Ya hiç mi Abubakar'ı Gomez'i izlemediniz be kardeşim? Top spin pass. Ve lan özel pası nasıl kestin lan? Delirtmeyin lan adamı. Hasta halimle bağırtırıyorsunuz beni kardeşim ya. Hakem sen de bitireceksen bitir kardeşim. Yani bekleme yapma. Oh yeah. Şöyle bir gol atabilir miyim acaba? Aha Kaltz'ta şey var lan. Head hook shoot falan vardı. Head hook shoot vardı. I'm on power. Yardır Mürsel. Güle güle. <laughs> Rise of New Champions'ta bu herifin arkasında kirpi çıkıyordu. Şut vururken de böyle kürdanını mürdanını atıyor. Çok şekil şükela bir hareketi var bu herifin ya.
Ulan oynamayı özlemişim be. Birkaç bölüm bile ne kadar çok fark ettiriyor. Ah Şineyi ah. Ah Karl. Ah benim evladım. Taktın Genzo'ya, Tusu'yu unuttun aslanım. Aynen bu Michael olabilir ya. Gülmül falan. Bu arada C T üçün de çevirileri çok güzel gidiyor. Ee, rehber kitapçığı falan hazırlanıyor. Yani adeta işte o seriye de başlanması <laughs> için güzel bir zemin hazırlanıyor ama şöyle C T serilerine ara vereceğim. En azından bir seri bitene kadar. Çünkü çok fazla seri devam ediyor. Yani yedi haftanın yedi gününe yedi tane seri uçtu. Manaydan bir şey olmaz. Ulan. Hadi bakalım. Bu sefer gol. üç oldu. Oyunu biraz garantiye aldık sanırım. Ama ulan kalede dev var ya. Çelik dev var. Dieter Müller. Almanya'da nasıl World Youth'ta o Brezilya o kadar gümledi onu çözemedim ya. Yani tamam Brezilya çok iyi ama ulan bir tane mi gol atamaz? Hatta İsveç'e. Yani niye yenilsin ki bu takım? Taş gibi takımdı.
Schneider'la soldan yardırıyoruz. Şöyle biraz çalımlarını da bir deneyeceğim bu adamın. Misugi'nin çalımına benzer çalımı vardı bu herifin. Çalım hareketi çok hoş bir çalım hareketi değil aslında ya. Daha güzel çalımlar yapılabilir. Gelin bakayım bir çalıma dizeyim size. Bence penaltı olacak burada. Ya da iki ya üçte. Hissettiriyor kendini. Şunu da çalım atarsa atamadı. Çünkü dedim yani var bir tane ama. Ben penaltı diye beklerken herif top kaptırdı değil mi? Rakip oyuncular hızlı atağa çıkmaya çalışıyor ama çık ileri, çık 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 çık. Normal şut mayacaksın ki. Neyse yumrukla bakayım hadi. Biraz atak yapsınlar. Ataklarını izleyelim. <laughs> Offside yakalandı enayiler. Ha ha ha. O Schneider. Yapıştır Mürsel. Vay. Vay ya adamsın. Beh lan. Offside. Neyse böyle olması iyi oldu. Dakikadan tasarruf ediyoruz kardeşim. Nasıl rakip oynayamıyor. En iyisi böyle yapalım ya. Dal lan top al nasıl. Evet. Arda arda iki takım da offside'a düşmeye başladı. Bak o verkacı yapamıyor. Verkacı sadece Kaltz yapabiliyor. İlginç. Ya da uzakta olduğu için mi şey yaptı? Bir dakika bir deneyeceğim. Aynen Kaltz yapıyor. Schneider yapamıyor demek. Bu tıpkı C T üçte işte Misaki'nin Timiro ve Şata'yı vurup da Tsubasa'nın vuramaması gibi. Yani sadece Misaki'den vurabiliyorsunuz o şutu. Çak aslanım. Şimdi kimle ne yapmadık bir? Tüm oyuncularla tüm şutları denedik neredeyse.
Ama Faist'un birden fazla vuruş anı var. İşin ilginç tarafı o. Şişli sırada da şöyle güzel bir çalım o varmış. Ve güzel bir pas olsaydı ki bu oyuncuda her türlü hareket var. Heel lift güzel. Kaleye şut onu hariç yapalım. Nasıl öndeyiz? Müller'i geçemez oynaylar. Şu kaleciyi biraz mora atalım. Offside verme hakem. Çak lan. Elbet yorulacaksın Hasan'ım. Dur lan şunun hareketlerini görmek istiyorum. Sal. Şşt, sen de pas verme, şutunu vur. Heh. Gül, her taraf gül. Gül senin tenin demek istiyor demek ki. Herif romantik. Ulan Müller. Müller dedik bağrımıza bastık lan. Güllere kandın kardeşim. Biz burada maç için canımızı kanımızı ortaya koyuyoruz. Herif iki tane güle kandı ya. Delikanlı değilsin Müller. Ulan ben bunun intikamını almaz mıyım lan? O gülü ateşe vermez miyim lan ben? Kimse benim takımımdan birine gül veremez lan. Yapıştır lan fayyarı. Cayır cayır ortalığı aslanım. Şut hızlı gidiyor. Ya ulan kara bahtım kör talihim. Pas kes. <laughs> Tahmin doğru da. Yine hiç yeterli değil. Bir gol daha atarlarsa neredeyse maça ortak olacaklar. Bu sefer af yok aslanım. Ver pası offside. Kardeşim, hakem sen de o bayrağı hazır tut. Nasılsa birazdan offside olacak. Değilmiş lan. Şimdi. Gene değil. Çık ileri çık çık. Bu taktiği ancak Onur Epik kopar. Ne yapalım? Normal şurada da bunu yapabiliyorsak ne diyeyim kardeşim?
Bence Müller'e daha farklı ve has bir kurtarış yapılmalıydı yani. Müller bunu hak edebilecek bir kaleci. Mesela tek ele tak. Hani üstten top gelecek falan. Kaleciye çalıma girsek ne olur lan acaba? <laughs> Birazdan öğreneceğiz. Oo, bunun şutu da top acayip oluyor lan. Normal şutu dahil. Quite interesting. Evet, maç bitiyor. dört bir kazandık kardeşim. Müller o gülle aldanmasaydı daha da farklı olabilirdi ama. on birinci maç nedir lan? Virus. Gelişme oyuncularda bir şeylik falan. E, sezinli mi bakayım? Hmm. İlginç. Çok iyi. Evet dostlar, bu bölümlük bu kadar. Sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.